Ha, bak şimdi. Bak önemli bir hedefi tamamlamış. Yatırımcı işte bu Fibonacci'yi bilenler buralarda kar al yapıyor ama işte herkes bilmiyor onu. Bak bu on kırk sekiz beş kırk düşüşünün, burası bu arada on kırktan beş kırka korkunç bir düşüş. Yani düşüşünün bu tepe ve bu dibinin, görüyor musun? Fibonacci bu işte. Bu kusursuz bir matematik şaheseri.
Hı hı.
bir altı yüz on sekiz on üç yetmiş sekize ulaşıyor, oradan deviriyorlar. Tamam. Dolayısıyla burada bu arada başka bir şey daha söyleyeyim. yetmiş sekiz nokta altısını geçince de fiyat şımarıyor. yetmiş sekiz nokta altılar geçilince fiyat şımarır. Ve direkt bir altı yüz on sekize kadar böyle Yarmagül abla gibi gider. Şimdi burada e, çok önemli bir desteği test ediyor. elli beş günlük hareketli ortalaması. Yani bu on üç yetmiş sekizden beri oluşan düşüş, dikkat, önümüzdeki hafta on yetmiş ikilerin üstünde kalıp kalınamaması yeniden on iki on beş hatta on üç yetmiş sekizlere doğru ivedi bir toparlanma için önemli bir destek. Neresi? on yetmiş iki. on yetmiş ikinin altında bir kapanış olursa ne olur? O zaman aşağıda maalesef sekiz doksan sekiz dokuzlara doğru yaklaşık bir liralık daha bir düşüş riskiyle yatırımcılar karşı karşıya kalabilir. Bu durumda biz teknik analizin raporlamasını nasıl yaparız? on yetmiş iki kısa vade destek, sekiz doksan sekiz orta vade kuvvetli destek. Artık yatırımcı kendi profiline göre desteğini bu anlamda bulsun. Peki on üçten onlara doğru, on birlere doğru oluşacak düşüş ne zaman bitecek? Bak ne zaman bitecek? Yatırımcı şimdi kendine bu soruyu soruyor. Ben de onlara diyorum ki bak bu yayın buraya arşivleniyor. Hodri meydan.
Hı hı.
İsmi, cismi, title'ı, bak title'ını da koyuyorum işin içine. Kim olursa olsun her platformda iddialaşmaya ve ispat etmeye hazırım. İşfin yukarı trading disiplinini ne zaman başlatacak diye bir soran olursa ben onlara şunu öğütleyeyim. Destek saymayın. sekiz günlük hareketli ortalamayı kontrol edin. sekiz günlük hareketli ortalamanın üstünde birinci kapanış arkasından ikinci kapanış gelirse İşfin'de yeniden bir yukarı trading disiplin tetiklenir. İşfin on iki on dokuz, on iki on dokuz, sekiz günlük hareketli ortalamayı geçemedikçe yukarıda on iki on dokuz, aşağıda on yetmiş ve veya sekiz doksan sekiz bandında bir süre baskılanacak. on iki on dokuzun üstünde, on iki on dokuzun üstünde, bak çok net bir şey söyleyeceğim. on iki on dokuzun üstünde İşfin on üç yetmiş sekizden dönmez, on dokuza gider.
Peki, herkes yazdı bunu.
on iki on dokuz, on iki on dokuz geçilmeden trend döndü, döndü diye kimse bir şey iddia etmesin.